Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu, Shibarium blok üretimine devam ediyor, sıkışmış bone tokenları yavaş yavaş yansıyor. Bone ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki bone haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun, bone haberleri için bizimle kalın. Shibarium, birkaç günlük aradan sonra blok üretimine yeniden başladı ve bazı Shiba Inu yatırımcıları artık daha önce sıkışmış olan bone tokenlerini görüyor. Shiba Inu katman iki ölçeklendirme çözümü Shibarium, nihayet tam ölçekli blok üretimine yeniden başladı. Bu, beklenmedik bir kullanıcı akınının tetiklediği birkaç günlük kapsamlı bir duraklamanın ardından geldi. Ancak ağın tamamen yayında olduğunu doğrulayamıyoruz. Özel Shibarium blockchain kaşifi Shibariumscan'a bir bakış bu iddiaları doğruluyor. Ağın blok üretmeye başlaması dikkat çekicidir. Bloklar, token transferlerini, sözleşme çağrılarını ve token darphanelerini içeren başarılı işlemleri içerir. İşlemlerin çoğu, bir ila on arasında değişen bone tokenlerini içeriyor. Bu eğilim, piyasa katılımcılarının şu anda ağ küçük tokenlarla test ettiğini gösteriyor. Şu ana kadar endekslenen en büyük işlemlerden biri, bugün tam on bir elli üç T U T C bin bone tokenini içeriyordu. Basın zamanı itibarıyla on ila elli bone tokeni arasındaki değerlere sahip işlemler de yağıyor. Ağ bunları başarıyla işledi. Özellikle blok üretimi birkaç saat önce yeniden başladı ve o zamandan beri sabit kaldı. Sonuç olarak, raporlama sırasında ağ artık iki yüz altmış altı bin üç yüz seksen üç bloğa sahip. Ayrıca işlem sayısı dokuz, dokuz yüz otuz dört E, cüzdan sayısı ise üç, dört yüz on beş E yükseldi. Yansıtan bone jetonları. Bu arada bazı yatırımcılar daha önce sıkışıp kalan bone tokenlerinin bakiyelerine yansıdığını doğruladı. Shiba Inu pazarlama ekibi üyesi Luci bunu kişisel bir deneyimle açıkladı. Luci, daha önce köprü kurduğu bone tokenlerinin geldiğini kaydetti. on bone bakiyesini gösteren iddiaların kanıtını paylaştı. Luci herkesten kendi kararlarının yansıtılıp yansıtılmadığını teyit etmelerini istedi ancak ağ hala blokları indekslediğinden sabırlı olmalarını tavsiye etti. Bir başka Shiba Inu topluluğu üyesi A bir'in, Shibarium Discord sunucusunda bonlarını da aldıklarını açıkladı. Bireye göre on bone tokeni lansman sırasında Shibarium'a bağlandı ancak şu ana kadar takılı kaldı. Bunların yanı sıra The Crypto Basic, benzer hikayeye sahip başka bir topluluk üyesine rastlamadı. Köprülü bone tokenleri ve blok üretiminde kaydedilen bu ilerlemeye rağmen Shibarium'un tamamen yayında olduğunu bu noktada doğrulayamayacağımızı belirtmekte fayda var. Shibarium geliştirme ekibi bu konuda herhangi bir resmi açıklama yapmadı. Sonuç olarak yatırımcıların ağ ile etkileşimde bulunurken sabırlı ve dikkatli olmaları gerekmektedir.
Resmi Shibarium web sitesi, haberin yayınlandığı saat itibarıyla hala kapalı. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki bone haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgi amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.